Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl şeffaf yazı yapılır onu göstereceğim. Önce Google giriyoruz ve yeşil ekran yazıyoruz. Herhangi birini seçiyoruz ve ekran görüntüsü alıyoruz. Sonra CapCut'a giriyoruz. Yeni proje deyip aldığımız ekran görüntüsünü alıyoruz. Sadece yeşil ekran gözükecek şekilde ayarlıyoruz. İstediğiniz stili seçtikten sonra istediğinizi yazın. Sonra yine ekran görüntüsü alıyoruz. Ve koyacağınız fotoğraf veya video seçin. Sonra bindirme basın. Sonra aldığımız ikinci ekran görüntüsünü seçin. Yine sadece yeşil ekran ve yazı görünecek şekilde ayarlıyoruz. Kesmeye basıp krom anahtarını seçin. Gösterdiğim şeyi yeşilin üstüne getirin. Ve sonra yoğunluğu seksen ve yüz arası seçin. Sonra başa gelip karıştıra basıp bindirmeyi seçin. Ve oldu. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.